Çocuklarımın 2 yıl yoğun eğitim alabilmeleri için sponsor veya burs alabilmeleri gerekiyor. En çok buna ihtiyacım var. Destek olursanız çok sevinirim. Biz bireysel eğitim almaya başladık yoğun. Aldıktan sonra çok ilerlemeler gördük. İkisinde de algı açılmaya başladı. Yemek yemeyi, diş fırçalamayı, yaşamayı, her şeyi öğretiyorlar birebir olunca. İki tane olduğu için anne baba olarak biz yetemedik. Durumları çok ağır. Gece uykuları çok kötü. Biri birde kalkıp 3'te yatıyor, 3'te biri uyanıyor, 5'te yatıyor. Sabaha kadar nöbet halindeyim. Hepsi parayla, yani devletimiz haftada aylık bize 8 saat veriyor. Ama o 8 saatin 4 saati ağlamakla geçiyor. Alamadık yani o yüzden. O şu an sporla, eğitimle, sosyalleştirerek eğitim alıyorlar. Şu an onlara çalışıyoruz. Hani dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Toplumda nasıl davranacaklarını öğretiyorlar şu an. Evde öğretmen olması gerekiyor sürekli iki tane olduğu için. Hani evde bize eğitim vermeleri gerekiyor. Bizim de o eğitimleri öğrenmemiz gerekiyor onlardan ki evde uygulayalım. Çocukların durumu ağır olunca bize destek olmak için öğretmen birebir eğitim alsınlar diye valilik böyle bir kampanya başlattı. Kendim çabalarımla işte para toplayıp ders aldırmaya çalışıyorum. Ama birebir almaları gerekiyor. Saati 1000 TL eğitimin. İki çocuk olduğu zaman 2000 lira. Günlük bizim 5-6 saat almamız gerekiyor ikisine de. Ve bayağı yüksek tuttuğu için karşılayamıyoruz yani. Evde çok krize girdikleri için bayağı bir güvenlik önlemleri aldım. Balkonları yaptırdım, pencereleri yaptırdım, kilit yaptırdım. Özel huzur odası yaptım kendi çabalarımla. Yatak süngerlerle duvarları döşedim. Hani kriz anında kendine bir şey yapmasın diye. Bu çocuklar yaşamayı öğrensinler, kendilerine bakmayı öğrensinler yani. Eğitimle de bu oluyor. Gördük yani. Yani eğitim alırlarsa çok güzel hale geliyorlar yani. Belediyeye ulaşamadım. Görüşemedim hiç. Ayşe Hanım'la hiç görüşemedim yani. Görüştürmediler daha doğrusu. Çok gittim de çok başvuru yaptım. Ama hiçbir şekilde benimle görüştürmediler yani. Hani normal okula gidebilsinler, diğer otizm çocuklarla aynı olsunlar diye uğraşıyorum yani. Hani bunlar dışlanmasın, eve hapsolmasın. Topluma kazansınlar yani.